Gör işte.
AK Parti'den bugüne kadar biz bir fayda görmedik. Emekliyim ben. Yani hayat şartlarına baktığın zaman o partiye tekrardan oy vermek bana göre mantıklı değildir. İnsanlar aç, perişan. Yani bir kiralar burada on beş bin lira. E, emekli aylığı ne kadar? Şu anda biraz yükseltmişler, on iki bin olmuş. Peki bu adam ne yesin? Ne içsin? Aç, susuz. Ben burada bir vatandaş gördüm. Mazgal'dan izmarit alıyordu. İzmarit. İzmariti aldı, yakıyordu, gördüm. Gerçekten çok üzüldüm. Emekli bir insan. Yazık kardeşim. Bu halk perişan. Nereye kadar gidecek? Yani ben gerçekten utanıyorum. Şu anda biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşıyız. Ay yıldızı bayrağının gölgesinin altında yaşıyoruz. Ama biz Suriyeli'ye kadar değer, değerimiz yoktur. Onlar bizden üsttür şu anda.
Destekledin mi abi AK Parti'yi?
Geçmişte verdim. Tabii ki verdim. Pişmanım. Ama bundan sonra vermeyeceğim. Şu anda on beş bin lira oldu aylık. E şu anda zaten kira parası on bin T L. Benim kiram on bin lira. Peki beş bin liraya ne yapabilirsin sen? Yiyecek misin? Çocuklarını besleyeceksin veya ne yapacaksın yani? İnsanların cebinde parası yok. Yani insanlar perişan. Ya yoksulluk içinde bir insan, bir topluluk vardır. Yani şimdi şöyle bir şey. Bir yarım kademe var mesela. Bunlar üst tabakada en kralını yiyorlar. Ama diğerleri perişan. Yani adalet değil ya. Aslında İslam dininde de böyle bir şey yok yani. İslam dininde dahi şudur yani. Peygamber Efendimiz şunu şöyle buyurmuş. Senin komşun açken sen tok olamazsın. E böyle bir sistem yani İslam dininden peki bu nedir yani? Nasıl oy verelim bu adama? Vermiyorum kardeşim. Sonuna kadar İmamoğlu. Ha seviyor musun? Sevmiyorum. Ama ona vereceğim.
İmamoğlu'nun.